Cemiyeti beklemekten bahsettik ya.
Evet.
Beklediğin bir şey var mı?
Yani bekliyorum ama boşa mı bekliyorum ben de bilmiyorum aslında abi. Hani beklemek güzel ya. Bir şey gelecek gibi bekliyorsun ama gelecek mi aslında bilmiyorsun. Ama yine bir şekilde bekliyorsun. Belki gelirse çok mutlu olursun. Böyle bir ışık bir yerden böyle geceden parlar ya. O beklemek öyle bir beklemek işte.
Olmaz o iş.
Ama ya olursa abi?
Bir şey diyeyim mi başkan?
Söyle abi.
Hayatımız milli piyango biletine dönmüş. <laughs> Ya çıkarsa diye sevip sevip duruyoruz aga.
Maziye gömülmüş bir hayal gibi. Anladım ne yazık unutulmuşum. Dilinde çok eski bir masal gibi. İnandım ne yazık unutulmuşum.